Siyasetin finansmanının aslında helal olmasıdır Türkiye'de siyaseti temizleyecek olan. Yani bugün mesela konuştuğumuz ne kadar mevzu varsa 90'lara atıf yaparak kendisine sorumluluk biçen bugünkü iktidarın ben siyaseti çeteleşmeden, siyasetin finansman problemlerinin siyaseti kirletmesinden, efendim siyasi vesayetten kurtaracak olacak iradeyi temsil ediyorum. Şimdi böyle başlamış bir iktidar finalde 2021 yılında evet, yani ben çok rahat gündemde olduğu için böyle söyleyebiliyorum.
Üç şeyle mücadele.
Bu bir siyasi müsilaj. Yani tabii bu bir siyasi müsilaj.
Siyasi müsilaj.
Nedir bu? Siyasetin dehlizlerine aslında akıtılan kirin bu şöyle çalışması gereken mekanizmalar var.
Bu da mı göz göre göre geldi?
Yani siyaset finansmanını çok şeffaf ve berrak yapmak zorunda. Helal yapmak zorunda, alın teriyle yapmak zorunda, kanunla, kuralla yapmak zorunda. Siyaset ilkeler alanı olmak zorunda. Buraları çevirdiniz mi? Kuralsızlıkla, ilkesizlikle. Buralarda gayrimeşru bir takım ilişkilerin, karanlık odakların, Tayyip Bey'in tabiriyle işte çuvala bunlarla girmenin bir bedeli var. O siyaseti kokutur, o siyaseten bu siyasi bir müsilaj etkisi yapar. Berraklığı alır, etrafa zarar verir, göz estetiğini bozar, yaşanamaz hale getirir iklim. Bu bir siyasi müsilajdır. Burada devreye girmesi gereken şey neyse o. Tabiatına uygun filtreler çalışması lazım. Arıtmalar çalışması lazım. Arıtmalar neye çalışacak? Siyaseti kirleten her mekanizmaya çalışacak. Yani herkes bu kuralsız ilişkilerin sebep olduğu ne kadar güç ve imkan varsa onu siyasetin dehlizlerine akıtmayacak böyle. Böyle olursa meclis kokar. Böyle olursa siyaset kokar. Böyle olursa milletin devlete olan hürmet duygusu azalır, devlete bağlı kokar. Dolayısıyla bu bence bir siyasi müsilajdır. Yani bu karşı karşıya olduğumuz şey odur.